Bizim Okul sunar.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kısa çizginin görevleri üzerinde duracağız. Kısa çizginin görevleri şunlardır. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. İkinci görevi, cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur, bitişik yazılır. Üçüncü görevi, kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. Diğer görevi, fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılır. İsim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna konur. Altıncı görevi, heceleri göstermek için kullanılmasıdır. Yedinci görevi, arasında ve, ile, ila, nokta nokta den, nokta nokta e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. Sekizinci görevi, matematikte çıkarma işareti olarak kullanılır. Dokuzuncu görevi, sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılmasıdır. Şimdi arkadaşlar birinci görevini ayrıntılı biçimde inceleyelim. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Örnek: soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem. Havuzun suyu bulanık, kapının saatleri 12'yi geçmiş. Kanepelerde kimseler yok. Tramvay ne fena gıcırdadı. Tramvaydaki adam bir tanıdık mı idi acaba? Ne diye böyle dönüp dönüp baktı? Yoksa kimseciklerin oturmadığı kanepelerde bu saatte pek başıboşlar mı oturur? Sait Faik Abasıyanık'tan alınan bu paragrafta gördüğümüz gibi arkadaşlar satır sonuna sığmayan sözcükler uygun hecelerden bölünmüştür. İşte kısa çizginin birinci görevi budur. İkinci görevi, cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur ve bitişik yazılır. Örnek: küçük bir sürü, dört inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Bakın bu cümlede dört inekle birkaç koyun ara sözdür ve hem başına hem sonuna arkadaşlar kısa çizgi getirilir. Eğer kısa çizgi getirmezsek bunun yerine bu ara sözün hem başına hem sonuna virgül getirebiliriz. Bu evi, çocukluğumun geçtiği yeri asla sattırmam cümlesinde Parantezle gösterilen yerlere kısa çizgi getirilir. Çünkü burası çocukluğumun geçtiği yer kısmı ara sözdür arkadaşlar. Kısa çizginin bir diğer görevi kelimelerin kökleri, gövdeleri ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılmasıdır. Örnek al, ış, durak, görgüsüzlük. Bakınız aldıkları ekler, kökler ve gövdeler, ekler birbirinden kısa çizgiyle ayrılmış. Dördüncü görevi kısa çizginin fiil kök ve gövdelerini göstermek için kullanılmasıdır. Örnek al, dur, gör, ver, başar, kana, otur, taşta, yazdır gibi. Bakın fiillerin sonuna konur ve fiillerin gövdelerini ve köklerini göstermiş olur. Beşinci görevi isim yapma eklerinin başına, fiil yapma eklerinin başına ve sonuna getirilmesidir. Örnek ak, den, ış, lık, ımsa, la, tır gibi ekler başına kısa çizgi getirilerek gösterilir arkadaşlar. Altıncı görevi heceleri göstermek için kullanılmasıdır. Araştırma, bilezik, duruşma, kuyumculuk, program, yazarlık gibi. Yedinci görevi arasında ve, ile, ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılmasıdır. Örnek Aydın, İzmir yolu. Yani Aydın ve İzmir yolu, Aydın ile İzmir yolu gibi anlam katıyor. Türk-Alman ilişkileri, Ural-Altay Dil Grubu, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, 9.30, 10.30 bakın ile, ila, nokta nokta den, nokta nokta e gibi anlamlar katıyor arkadaşlar. Bu vatan 1914-18 arasında çok sıkıntı çekti derken bakın 1914 yılı ile 1918 yılları arasında anlamı katıyor. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz. 10-15 yıl, 3-5 kişi derken bunlar ikilemedir. İkileme oldukları için de sayı tekrarlarının arasına kısa çizgi getirilmez. 8. görevi matematikte çıkarma işareti olarak kullanılmasıdır. Örnek 50 eksi 20 eşittir 30. 9. ve son görevi sıfırdan küçük değerleri göstermek için kullanılmasıdır. Örnek eksi 2 santigrat derece gibi.
Örnek soru 1989 üniversite sınavında çıkmış. Aşağıdakilerin hangisinde kısa çizgi kullanılmaz? Bir olayın başlangıç ve bitiş tarihleri arasında evet kullanılır mı? Kullanılır. Cümle içindeki ara sözlerin başında ve sonunda evet kullanılır. Birbiriyle ilişkili iki ülke adının arasında evet kullanılır. Dil bilgisi incelemelerinde eklerin başında evet kullanılır. Cümle içinde eş görevli sözcüklerin arasında hayır kullanılmaz arkadaşlar. Aradığımız cevap E şıkkıdır. Cümle içinde eş görevli sözcüklerin arasında kısa çizgi kullanılmaz. Eş görevli sözcükler arasında virgül kullanılır arkadaşlar. Diğer bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde kısa çizgi yanlış kullanılmıştır? A. Ki eki sıfat türetiyorsa yapım ekidir, türetmiyorsa ilgi zamiridir. Bakın buradaki ekin önünde ek olduğunu belirtmek için kullanılmış. Doğrudur. B şıkkı Memduh Şevket'in feministi okuduğunu varsayıyorum. Bir daha okunur mu acaba? Bakınız burada ara söz var. Okuduğunu varsayıyorum kısmı ara sözdür. Önüne ve sonuna ara sözlerin kısa çizgi getirilir. Doğru. C şıkkında Cemal Süreya Saçak dergisinin kültür sanat bölümünü bir süre yönetti derken kültür ve sanat anlamında ve anlamında kullanılmış. Doğru kullanılmış. D şıkkında Diyarbakır Sur Belediyesi'nin 6-10 Haziran tarihleri arasında düzenlediği çocuk şenliği başladı. Bu da doğrudur. Tarihler arasında bu tarihten bu tarihe kadar anlamı katar kısa çizgi. E şıkkına bakalım. Uçsuz bucaksız bir çölün ortasında güç bela ilerliyoruz derken nasıl çöl? Uçsuz bucaksız. Bu uçsuz bucaksız bir ikilemedir. Arkadaşlar ikilemelerin arasına hiçbir noktalama işareti getirilmez. Burada kısa çizgi yanlış kullanılmıştır. Aradığımız cevap Edirne'dir. E şıkkıdır. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi bu boşluklardan herhangi birine getirilemez? Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için arkadaşlar eğik çizgi kullanılır. A şıkkında eğik çizgi veya nokta kullanılır. A ve C şıkkında arkadaşlar tarihleri yazılırken gün, ay ve yıl arasında kullanılır. A ve C elendi. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna hem virgül kullanılır hem kısa çizgi kullanılabilir arkadaşlar. Aradığımız cevap D şıkkıdır. D şıkkında yay ayraç bu iki cümledeki boşluklara getirilmez arkadaşlar. Birinci boşluğa nokta ve eğik çizgi getirilir. İkinci boşluğa virgül ve kısa çizgi getirilir. Cevap Denizli'dir arkadaşlar.
Aşağıda belirtilen yerlerin hangisinde kısa çizgi kullanılmaz? A şıkkı bir olayın başlangıç ve bitiş tarihleri arasında kullanılır. B şıkkı ekleri gösterirken eklerden önce kullanılır. Doğru. C satır sonlarında hece bölmelerinde evet kullanılır. Ara sözlerin başına ve sonunda kullanılır. Eş görevli sözcüklerin arasında kullanılmaz arkadaşlar. Eş görevli sözcüklerin arasında ne kullanılır? Virgül kullanılır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisi kısa çizginin kullanılma yerlerinden biri değildir? Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Doğru. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kullanılır. Doğru. Bir olayın başlangıç ve bitiş tarihlerinin arasında kullanılır. Doğru. Birbiriyle ilgili kavram ve isimler arasında kullanılır. Doğru. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmada kısa çizgi değil, ne kullanılır? Kesme işareti kullanılır. Aşağıdakilerden hangisi birleştirme çizgisini kullanmayı gerektirmez? A şıkkı dil bilgisinde kökleri ve ekleri ayırmak için al, ış, dur, uş gibi kullanılır. Doğru. B şıkkı sözcükleri heceleri ayırmak için kullanılır. Doğru. C şıkkı cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için kullanılır. Doğru. D şıkkı Arapça ve Farsça birleşik sözcüklerdeki kök ve ekleri ayırmak için kullanılır. Doğru. E şıkkı benzer sözcükler arasında Ali, Veli gibi kullanılır. Yanlış arkadaşlar. Aradığımız cevap E şıkkıdır. Dersimiz sona erdi. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Bizim Okul sundu.